Hayır işte 7-8 kişilik masa. E nereden baksan toplanıp gelmemiz 9 falan. Tamam tamam sağ ol.
Akşama eğlence ha? Erkek erkeğe mi?
Ha, erkek erkeğe. Sen gelebilirsin, sana serbest.
Anlamadım. Nasıl yani?
Kızım geleceksen gel. Nazlanma, kafaları dağıtacağız işte.
Hayır, sizler tarafından asker arkadaşı muamelesi görmek iyi hoş da.
Ee?
Ne bileyim, kadın ruhum bundan biraz hasar gördü sanki.
Usta ben bunu öldüreceğim ya.
Vallahi sizi bilmem de abicim, bana acayip iyi gelecek akşamki düzen.
Gelmez mi Allah'ın lalesi? Öyle bir gelecek ki sana.
Sorma Hüsnü ya. Her şey dört dörtlük oldu vallahi. Mesut bizzat kendi elleriyle ilgileniyor masayla.
Niye oturmuyorsunuz abi?
Niye oturalım?
Sizin için değil.
Yıkıl karşımdan ya. Bir masaya bak bir bize. Sevgiliye benzer halimiz mi var? Armut.
Pardon abi.
Yürü yürü. Sen de gülme ya. Sakata geliyoruz, farkında mısın? Bu işin sonu Hollanda.
Tamam ne var? Biz de biraz ayrı takılırız, ne olacak?
Abi geciktim mi ya? Diğerleri nerede? Masa niye küçük? Ne oluyor ya?
Merhaba.
Aa, Ayça? Nasılsın? Nasılsınız?
İyi.
Merhaba. Abi iyi akıl etmişsiniz ha. Vallahi çok sıkı çocuklar bunlar. Acayip çalıyorlar.
Biliyoruz Ali'cim. Birazdan gene çalacaklar.
Ha? Niye öyle bakıyorsunuz tuhaf tuhaf?
Bir adam bu kadar mı angut olur ya? Hala anlamadım.
Hiç sorma ya.
Niye ya?
Ali?
Pınar.
Çocuklar hadi başlayın. Hadi hadi hadi.
Gene o şarkı.
Evet gene.
Bu şarkı hiç bırakmayacak mı yakamızı?
Bırakmasını ister misin?
Hayır.
Seni çok seviyorum Pınar. Çok.
Ben de seni.